Dream Mutfağın Şeflerini sunar.
Genel izleyici.
Mutfağın şeflerine hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Ev yapımı makarna yapacağız. Kiminle yapacağız? Mesut Şef'le yapacağız. O zaman hadi Mesut Şef'in yanına gidiyoruz. Mesut'um hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın canım?
Çok şükür iyiyim.
Mesut musun?
Mesudum.
Ne kadar güzel. Daha da mesut ol. Mesut'um ne yapacağız bugün?
Bugün deniz mahsulü bir makarna yapacağız. Ev yapımlı. Çok şahane.
Mutfak hazır.
Hazır.
Malzemeler hazır.
Her şey hazır.
E hadi gidip yapalım şu ev yapımı makarnayı.
Gidelim.
Hadi. Efendim yeni bir hayata başladık. Bu hayatın adı pandemi, yeni süreci. Pandemi öncesi ve sonrası diye bir yeni bir hayat var. Dünya dünya böyle, sadece bizde değil. E, bu süreç bize şunu getirdi. Biraz gerilere dönmeyi getirdi, öğretti. Şimdi ne ne getirdi bize? Evet, ne getirdi biliyor musunuz? Artık biz evde ekmek yapmayı, makarna yapmayı vesaire vesaire şeyleri yapmayı öğrendik bu süre içinde. Ve bu bizim hoşumuza gitti. Aa, unuttuğumuz şeyleri yaşamaya başladık. Dedik ki ne kadar güzelmiş, ne kadar keyifli şeymiş. Biz bu hayatı devam ettirelim diyorlar. Kiminle konuşsam öyle diyor. Onun için biz de buna bir katkı sağlayalım diye e, evde makarna nasıl yaparsınız? Taze makarna, ev yapımı makarnayı nasıl yapacağınızı yapalım işleyelim istedik. Bugün de şefim Mesut'la size ev yapımı bir makarna yapacağız. Öyle mi Mesut'cum?
Evet.
Hoş geldin o zaman.
Hoş bulduk.
Evet, malzemeleri bir say güzelim.
İrmik, un, on on iki tane yumurta kullanacağız.
O zaman hazırız, başlıyoruz. Yes, hadi bakalım.
Başlıyoruz abi. Önce bir kiloya yakın unumuzu alıyoruz. Göz kararı gerçeği. Ama biz tahmin ediyoruz ne kadar olduğunu.
Evet. Bir kilo kadar unumuzu aldık.
Yaklaşık
Yarım kilo kadar irmiğimizi de koyuyoruz.
harmanlıyoruz ikisini birbirine.
Evet canımın içi. Bu bir terapi. Bir şey yapmak, ekmek yapmak müthiş bir terapi. Yani inanılmaz bir terapi. Lütfen. Ya yapıyoruz işte. Yeni bir hayata geçeceğiz ve yapacağız. Yapacağız. Ve bu alışkanlıklarımızı geliştireceğiz. Ve bereket gelecek yeniden topraklara, dünyaya. Dünya...
Yumurtaları bütün kullanıyoruz.
Evet.
Kaç dakika yoğuracağız biz bunu?
Yaklaşık e, kıvamını alıncaya kadar zaten belli ediyor kendini. Onu iyice yuvarladıktan sonra bunu alıp e, yaklaşık yarım saat ya da kırk beş dakika dinlendirip sonra güzelce makinemizde e, istediğin şekli verip çekebilirsin yani.
Evet.
Biz bir
Canım için ben şu ellerimi yıkasam ben de sana yardım etsem olur mu? Ya olsun keşke, hemen olsun be abi.
olur, sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Nasıl? Yöntemi sen bana yöntem göster.
Süper süper.
Bir yöntemi varsa göster.
Yöntemi bir yumurtasını hepsini atmadım.
Hı hı.
Şimdi bir iki tane daha atacağız. O iyice kıvamını bulur.
Tamam, okey. Okey. Aynı zamanda kollarınız da güçlenecek.
Kesinlikle.
Spor da yapmış olacaksınız. Çok güzel. Haydi.
Birleştirelim ikisini.
Birleştirelim. Yes Mesut.
Eline sağlık abi. Yaklaşık bir yarım saate kadar yuvaladık abi, gördün.
Evet.
Şimdi bunu güzelce hafif bir unla şey yapıyoruz. Hafif bir merdane ile açacağız.
Evet.
Hamurumuz hazır. Bunu streçleyelim.
Evet.
Bunu aslında e, hepsini kullanmasa da bir ertesi gün tekrar bu hamuru kullanabilir.
Ha, sadece bir gün mü kalabilir?
Yok, üç gün ömrü var bu hamurun.
Evet, üç dört gün bu yapmış olduğumuz hamurumuzu üç dört gün içinde tüketebiliyorsunuz.
Dolabımıza atıyoruz.
Hiçbir şey olmuyor. Tabii dolapta durması lazım.
Tabii.
dört derecede oluyor değil mi? dört derece.
dört derece gayet uygun, sıkıntı yok.
Evet. dört derecedeki dolabımıza koyduk. kırk beş dakika sonra çıkardık. Doğru Mesut'cum?
Evet, doğru. Şimdi makineyle biraz incelteceğiz.
Evet. Şimdi
Bayağı biraz incelteceğiz. Yaklaşık iki buçuk ayarını buluncaya kadar oyunca aynen öyle.
yok, yaparak zaten göreceğiz. Evet, okey.
Şimdi biz bunu ikiye bölelim. Çünkü bayağı bir uzayacak bu.
Bölelim. Böldük.
Şöyle atalım. Hafif bir on, onlayayım onu ben.
Hafif unluyoruz.
Çünkü bayağı bir uzayacak.
Evet.
Makinemizi açalım. Bunun ayarını vereceğiz. Her seferinde biraz daha inceltiyoruz.
Evet.
Bir daha mı?
Şöyle ellediğin zaman bir elle abi.
Hı hı, öyle dedim.
Sence kalınlığı nasıl?
Bence iyi.
Bu şimdi tamam, şimdi şu an tamam bu.
Sence tamam mı abi? En iyi usta bilir.
Şu an bunu boyuna şeye göre kesiyoruz abi. Bak görüyor musun?
Evet. Kestik. Evet, aynı ölçülerde.
Göz kararı yani bir spagetti boyunun hemen aynısına gelir.
Evet.
Çünkü bu biraz daha da uzayacak. Çünkü şu şekilde kesiyorsun.
Evet.
Ama üst üste atmak için eğer kestiğin zaman ya irmik ya şey attığın zaman birbirine yapışmasın.
Yapışmaz, önemli. Önemli.
Çok hafif şey atmıyorsa o zaman rahat çekemezsin.
Önemli. Peki biz bu hamuru bu şekilde tamamen açtıktan sonra dolapta tutabilir miyiz?
Tutabilirsin.
Yani bu şekilde. Aralarına un atarsak
Ama biraz biraz çok çabuk kurur yani. Belki e, kuruduğu için belki iyi e, bunun gibi güzel gelmeyebilir.
evet, iyi bir tabii.
Koyacağımız tepsiye biraz irmik atalım ki yapışmasın.
Attık.
Şimdi çekme aşamasına geliyoruz.
Ha, şimdi tek tek mi çekeceğiz?
Yok. Şöyle tek tek. Bak görüyor musun?
Oo! <laughs> Çok güzel ya.
Görüyor musun? Aç.
Süper.
Şu şekil bak. Tekrar şu şekil bayağı bir
Of of of. Eser, eser gibi oldu yemin ediyorum ya.
irmiğini koyuyorsun abi.
Evet, yapışmayı, yapışmayı önlüyoruz.
Tabii canım.
Mesut'um, eline sağlık. Aslan Mesut.
Biraz daha tavada daha da güzel olacak abi bu.
Evet, makarnalarımızı yaptık Mesut'um.
Evet.
Şimdi suyumuz ısındı.
Suyumuz kaynadı.
Evet.
Önce tuzunu bir atalım suyumuzun.
Evet.
Şimdi zeytinyağımızı koyalım tavamızın.
Tabii.
Altını yaktık. Tavamız hafif biraz ısınsın.
Al canımın içi.
Şimdi makarnamı atacağım.
At bakalım baba.
Şu an öncelikle bir porsiyon alacağım.
Al.
Porsiyonumuz normal şartlarda yüz kırk gram bir kişiye ideal yetiyordur.
Evet.
Bu irmiği içinde kalmasın diye şu şekilde böyle güzelce sirkeliyoruz.
Silkeliyoruz.
Önce karidesimizi alacağız.
Evet.
Çünkü karides daha geç daha geç pişiyor.
Evet. Deniz mahsullü, deniz mahsullü yapıyoruz. Deniz mahsullü yapıyoruz. Yağımız, tavamız ısındı. Karidesimizi attık.
Aynen öyle. Şey attıktan sonra kalamarını vereceğim. Çünkü kalamar, karidesimiz pişti.
Evet. Haydi kalamar burada.
Kalamarımı atıyorum.
Evet.
İki adet doğranmış kuru domates ya da üç tane.
Evet.
Şu şekilde atıyoruz. Güzel bir şey veriyor. Sarımsağımızı alıyoruz.
Biraz sarımsak koyduk.
Aynen soğan yağımızı.
Soğan, soğan yağı.
Aynen öyle. Soğan yağı da var.
Soğanın yağını mı çıkardın?
Yo, soğanı çektik.
Ha, soğanı çektin çıkıyor.
Yani zeytinyağı da çektik. Evet, acı yağımızı koyuyoruz.
Zeytinyağıyla çektin. Okey. Biraz acı yağ koyduk.
Sonra kesinlikle.
Evet.
Soyulmuş domates iki adet. Yani şeyine göre kullanabiliriz. Mesela bir porsiyona yaklaşık bir buçuk, hemen hemen bir kepçe yeter.
Mesut'cum son bir sos koydun.
Bir sosu koydum. Bunu biz karides kafalarından yapıyoruz. İçine soğan, havuç, kereviz sapı, maydanoz sapı, tane karabiber.
Evet.
Bunları güzelce karideste güzelce bir tencerede kavurduktan sonra ondan sonra tekrar soyulmuş domatesini veriyoruz.
Hı hı.
Soyulmuş domatesten sonra suyunu veriyoruz. O yaklaşık bir iki üç saate yakın kaynıyor.
Kaynıyor.
Kaynadıktan sonra o su biraz çoğu suyunu bıraktıktan sonra yüzde ellisini fazlasını bıraktıktan sonra onu el blenderiyle güzelce çekiyoruz. Çektikten sonra süzgeçle süzüyoruz. Bir sos ortaya çıkıyor. Şu an sosumuz hazır, makarnamız hazır.
Çok güzel.
Hatta tam kıvamına geldi.
Eline sağlık.
Şöyle suyla beraber içine koyalım.
Okey.
Ondan sonra şu gördüğümüz maydanoz yağı kullanıyoruz.
Tamam.
İki parça da tereyağı atalım.
Atalım. Şimdi oluyor işte. Evet.
Makarnamız hazır.
Aha. Gel bakalım. Ver elini usta. Ver elini Mesut'cum. Artık size hoşça kal demek istiyoruz. Hoşça kalın diyorum. Önce beraber yapacağız. Sonra siz ne yok niye öyle? Ben şefle yapacağım falan filan olması lazım da abi. Mutfağın şeflerine hoş geldiniz. Evet, iyi ettiniz. Hı hı. Tamam, güzel. Hı hı. Sonra hı hı. Geliyor abi, sıkıntı yok. Geliyor, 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 geliyor. Abi yak yarım oldu abi. Ben değilim yani. Şimdi geliyor, sen merak etme Bora. Geliyor, geliyor, geliyor. Tamam, daha iyisini yapabiliriz. Ba ee, ne diyemedik? Yönetmenim yardımcı ol, ne diyemem lazımdı ya? Bora! Abi takıldım, kilitlendim, kaldım öyle ben. Ya Bora ya! Ya söylesene bir şey ya.
Dream, Mutfağın Şeflerini sundu.